Göz tembelliğinde tedavinin birinci prensibi belli bir yaş aralığını kaçırmamak. Ebeveynlerin bir yaşından itibaren çocukları altı ayda bir periyodik muayeneden geçirmeleri gerekir ki dört yaşına kadar ya da dört buçuk yaşına kadar gözde bir tembellik tespit edilebilsin. Tembellik tespit edildikten sonra bunun belli bir yaşı var. Bu yaş bazı otoritelere göre dokuz yaş, bazılarına göre ise on bir yaşa kadar ama ben dokuz yaşa kadar olduğuna inanıyorum. dört buçuk ile dokuz yaş arasında tembellik tedavi edilirse yüzde yüz sonuç alınabilir. Gelelim tedavi yöntemlerine. Birincisi tembellik bir gözde ise gören gözün kapatılması, iki gözde de tembellik varsa gün içerisinde sağ ve sol göz ayrı ayrı kapatılması. Ama son yıllarda bu kapamalar yerine akıllı gözlükler icat oldu. Bu akıllı gözlüklerde tembelliğin düzelme oranı ve hızı, çocukların adaptasyonu çok daha fazla olmaktadır. Yani akıllı gözlükleri de gözden kaçırmamak gerekir.